Özlemiştim.
Özlemiştim.
Allah aşkına ama ne yapayım?
İyisin sen.
Hacı diyorum iç tamam mı? Böyle, böyle durmuş böyle durmasa <laughs> çok komik. Diyor ki dur hadi çekil tamam mı böyle. <laughs> Hadi aptal mısın?
Aa, senin kafan gitti iyice.
Nasıl yani? Böyle şey mi yapıyor? Sinirlisin.
Evet. Hacı sevgilim değilmiş almış. Ben, ha, tamam.
Ne münasebet, ben niye takip ettiriyorsun?
Bir de hemen inanıyor ha, gerçekten sevgilim olsa getirsem desem ki hacı bak bu benim sevgilim değil arkadaşımdır ama sevgilim olsa ha tamam abi hoş geldin. <laughs> Abi nasılsın yapar yemin ederim o kadar salaktır.
Adamlık taslıyor işte sana.
Ay. Ay. Bunlar bu acı çok insan aldatır ha bak yemin ederim.
Nedir?
Çok insan aldatır. Ay karnım ağrıdı. Öyle hadi çekil. Hadi içiyorum.
<laughs> Barta anladım ya. Bir şeyi bir on kere anlatma. Anladım.
Ay çok komik.
Peki yani anlattığına lazım bu kadar gülüyor.
Ama öyle ola bak böyle tutmuşum. Hacı balonu bırak. Hacı balonu bırak. Hiç soru da sormuyor. Kim aldın? O balon <laughs> nedir? Nereden getirdin? Sormuyor böyle.
Hemen şurada iki dakika konuşalım.
Hacı az önce dalga geçiyorum. Ne çekil lo. <laughs> Ay, tamam kapat hadi dalga.